Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün oyuna devam ediyoruz. Dün geçememiştim ya. Bu oyun aşırı zor abim ben. İnşallah bugün zekamı geliştirdim de geldim inşallah. Neyse, bugün onu kanıtlayacağız şimdi. Eğer kazanırsak zeki, daha da zeki olduğumu kanıtlayacağız arkadaşlar. Bunu seçsem kırmızı. Şunu seçeyim. Kırmızı. En küçükten başlayacağım hemen. Hep yani. Tamam. Tamam. Bu. <clears throat> Sarı. Gönderelim kahverengi. Kahverengi bunu seçsem. Şunu seçeyim. Evet. Tıt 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 tıt. Sesini biraz kısayım ya. Tamam, sarı. Sadece benim sesimi duyun abi. Daha huzurlu gibi. Şunu şunu göndereyim. Şunu göndereyim, evet. Tamam. Kahverengi. Şimdi bunu gönderelim abi. Aa şey şu, şu pembenin üstündeki şu sol üstteki kahverengi gönderseydim ya. Şunu atayım, şunu atayım. Tamam, oldu. Oo güzel. İki tanesi gitti. <clears throat> Aha, mavi geliyor. Bekle. Kaybettik değil mi? Evet, kaybettik. Arkadaşlar G G. G G. Üf ya. Hard. Bayağı hard bu arada. Harbi diyorum. Hep de şu sol üstten basıyorum bu arada, fark ettiyseniz. Kahverengi devam abi. Sarı. Açık mavi. Açık maviyi çok seviyorum ben abi. Çok sevdiğim bir renktir. Bu. Okey, bu, bu. Çok güzel. Çok güzel gidiyoruz. Bu. Bakın bu sefer sarı için bunu kullanacağım. Çok önemli çünkü orası. Orada, orada çıksın. Hep yüzde seksenini orada kaybediyoruz biz. Orada şu, şu tekli olan, şu tekli renk geçiremiyoruz. O yüzden kaybediyoruz. Şimdi mavi istiyorsun ha. Şunu mu göndersek? Şunu gönderelim, şunu. Hı hı. Bu iyi. Birinin önünü açıyor çünkü. Mavi. Aha. Tamam, morun önünü açıldı. Çok güzel abim. Şunu. Evet, güzel. Bu. Aa, mor. Sonunda. Şükürler olsun. Mor gitti. Mavi gitti. Açık mavi gitti. Çok güzel. iki yüz kırk tane kaldı. İnşallah kazanırız. Ee, satranç. Ne satrancı aklıma. Ya, aklıma satranç video geldi. Aklım hemen satranç gel- gitti ya. <clears throat> Çok iyi gidiyoruz şu an.
Şunu göndereyim. Sarı. Sarı. Sarı da güzel bir renk. Bunu göndererek. Çok güzel. Gönder. Gönder gelsin. Bunu da gönder. Bunu da gö bunu bunu da gö Korktum ya. Out of slot dedi. Abi şunu gönder. Şunu da gönder. Tamam. Çok güzel giriyoruz arkadaşlar. Çok güzel gidiyoruz. Umarım kaybetmeyiz son anlara doğru. Şunu bir göndereyim ben. Tamam. Hmm, açık mavi olarak şunu göndereyim. Çok güzel. Aha. Tamam tamam, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Sorun yok. Orada tedirgin olun ve çok güzel gidiyorum. Şu an bomboş. Bakayım. Mecbur. Mecbur abim. Şunu yapacağım. Mecbur abim. Kusura bakmayın. Açık mavi. Aa, yeşil hemen gitti lan. Dur. Açık mavi. Mavi. Aldık. Güzel. Mavi. Bu gitmiyor. Bunu gönderelim. Yani bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel. Bence kazandık bu sefer. Bundan sonra kazanma, kazanmadıksak yani ne bileyim abi. Bu gitmiyor. Allah kahretsin. İnşallah olmaz öyle bir şey. İnşallah olmaz. O da gitti. Tamam, o gitti. Tamam. Kırmızı gitti. <coughs> Şu gitsin. He. Sarı. Kazandık kazandık. Tamam abi, bundan sonra kazandık zaten. Çok belli. Lan. Oho, kaybettim. Korktum abi, korktum ya. Abi bu korkuyu bilemezler. Bilemezler bu korkumu. Kaybetme korkusu son anda böyle. Kazandık. Allah'a şükür, elhamdülillah. beş dakikada. Sonunda ya. Play. dokuzuncu bölüm. Super hard. Oh my god bro, what are you saying? Müzik değişmemiş yine. Bazen bölümlerde değişiyor. Bakalım geçebilecek miyim bu bölümü? Yeşil istiyorsun, gönder şunu. Mavi istiyorsun, gönder bunu. Gerçi şu küçük gönderseydim iyiydi. Şu küçük, bu küçükten bahsettim. Bunu gönder. Hep küçüklerden devam edeceğim abi, küçüklerden. Hı. Yine mor istiyor. Allah'ım ya Rabbi. Şunu şunu gönder. Gönder gelsin.
Otobüse, kocaman otobüse gerek yoktu bence ama. Hata yaptık orada. Sarı. Mecbur otobüsü gönderdim. Çünkü başka minibüs, minibüs varmış aşağı, aşağıda var. Görmedim onu. <clears throat> Mavi. Gönder abi. Bunu da gönder. Tamam, bunu da gönder. Her şeye gönder anasını. Hayır, ona ona basmayacaktım ben. Ona basmayacaktım. Ona basmayacaktım. Müziği açsak mı ya? Yok, boşver. Şimdi ikisini gönder. Tüh, bölünemedi tam. Bir kalan aldı. Bir tane arttı yani. Yine sarı. Yine sarı. Yine sarı, evet. Bu sefer kalan iki oldu. Tamam. Pembe gönder. Sarı. Pembe gönder. Mor gönder. Sarı, pembe gönder. Güzel gidiyoruz aslında şu an. Fakat işler sonradan bozuşmaya başlıyor bu oyunlarda. Pembe. Yine pembe. Pembe abi. Mor. O güzel güzel güzel. Pembe yine. Devam abi. Bu kaldı pembe açıktı bir tek. Mavi de sıra. Buyurun abi, gelin gelin. Gelin gelin. Çok güzel, ikisi de gitti. Defolun gidin abi. Mavi. Araba varmış o aşağıda sağda. Keşke onu götürseydim. Güzel abi. Aa. Sıkıştık. Ya senin içeride ne işin var? Ne ne işin var ula? Ya arkadaşlar görüyorsunuz. Neyse. Bugünlük bu kadar olsun. Zaten amacımız o ilk bölüme geçebilmek idi. Dün geçemediğimiz bölümü. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.